Herkese merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Son videomuzda dini takıntıdaki o geçmek bilmeyen suçluluk duygusundan bahsetmiştik ve duyguların öyle birdenbire çıkmayacağını konuşmuştuk. Yani burada yaşadığımız o geçmek bilmeyen suçluluk duygusunun ebeveyn tutumlarımızla ne kadar ilgili olduğundan bahsetmiştik. Biraz bilgilerimizi tazeleyelim. Sonra kaldığımız yerden ben konuya devam edeceğim. Başka bir yerden devam edeceğim. Şimdi mükemmeliyetçi ebeveynlere sahipsek, bizden kusursuz olmamız bekleniyorsa, bir hata yaptığımızda bunun üstü örtülmüyorsa, yine de sevgi göremiyorsak, kapsanmıyorsak, o şefkati hissedemiyorsak, bizim sevgimiz koşullara bağlıysa, ben ileriki dönemlerde de Allah'ın beni affedeceğine çok az inanıyorum. Ama tam tersi ailem beni kapsıyorsa, her koşulda beni seviyorsa, yani ben şunu biliyorsam, ben ne yaparsam yapayım, ne hata yaparsam yapayım, ailem beni seviyor. O zaman ben diyorum ki affedilmeye değerim. Ve size şunu söylemiştim. Bir düşünün, siz çok mu mükemmeliyetçi anne babalara sahiptiniz? Cezalara mı maruz kalıyordunuz? Sevgi ortamdan hemen çekip alınıyor muydu? Bir düşünün demiştim. Eğer böyleyse hikayenin bu tarafından devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle çok katı kuralları olan bir ailede büyüdüyseniz, cezalar havalarda uçuşuyorsa, mükemmeliyetçi anne babaya sahipsek, belki obsesif anne babaya sahipsek, ben bir çocuk olarak mimik okumaya başlıyorum arkadaşlar. Yüz okumaya başlıyorum. İşte bir hata yaptım mı, yapmadım mı? Yaptım bakalım şimdi ne gelecek? Yani nasıl bir ceza alacağım? Şiddete mi maruz kalacağım? Sevdiğim bir şey mi elimden alınacak? Ben şimdi ne yaşayacağım? Annem beni seviyor mu, sevmiyor mu? Beni bırakıp gidecek mi? Yanımda kalacak mı? Bakın bir sürü soru işareti. Çocuk son derece kaygılı ve mimik okuyor. Çünkü rahatlamaya çalışıyor, emin olmaya çalışıyor. Kendini güvende hissetmeye ihtiyacı var. Ve orada ebeveyni hızlıca geri bildirimde bulunuyor. Ceza ise ceza işte. Neyse artık. Belki bir mimik, belki sevdiği oyuncağın elinden alınması ama bir şey. Şimdi çocuk ne oldu? Çocuk bir rahatladı. Hah tamam, geri bildirimi aldım. Ne olacağını artık biliyorum bana. Ama çocuğun içindeki o kaygı devam ediyor. Bakın o kaygı var hala. Şimdi o çocuk büyüyor, büyüyor, büyüyor bir şekilde bir dini takıntı geliştirdi. Şimdi arkadaşlar o çocuk hala o emin olma halini devam ettiriyor ve bu sefer anne baba değil de Allah'tan emin olmaya çalışıyor. Nasıl? Allah beni seviyor mu? Acaba beni affedecek mi? Bir hata yaptım, tövbem acaba kabul oldu mu? Gibi gibi. Burada kişi artık emin olmaya bağımlı. Emin olmaya çok ihtiyacı var. Peki dinimizde böyle bir şey var mı? Yok. Yani o ebeveynlerdeki o geri bildirim artık yok. Şimdi hele bir dini takıntı geliştirdiyse kişi, Bu emin olamama hali çok çok zor. Arkadaşlar, şimdi şurada anlaşacağız. Hiçbirimiz zaten bir sürü şeyden emin değiliz. Hele konu dini ise, dini akibetimizse bizim zaten hiçbirimiz emin değiliz. Ama burada kişinin kaygı seviyesi ne kadar yüksekse o bilinmezliğe, o emin olmama haline toleransı daha zayıf oluyor. Daha doğrusu biraz tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan durumu var burada. Şimdi bu kişinin toleransı çok zayıf. Aslında ben de bilmiyorum bana ne olacağını, sen de bilmiyorsun sana ne olacağını. Ama ben bu düşünce bana geldiğinde rahatsız oluyorum. Ama senin için sanki dayanılmaz bir şey gibi geliyor ya. Hani işte bakın burada takıntı gelişiyor. Bu emin olamama hali, bununla kalamama hali zaten OKB'nin kalbidir arkadaşlar. Kişi emin olamamayı, yani Allah beni affetti mi affetmedi mi, sevdiği kullarından mıyım, beni cennetine sokacak mı, acaba beni seviyor mu? Bakın hep sonunda soru işareti var bu cümlelerin. Ama bu cümleler hepimize ait aslında. Burada yalnız değilsin. Yani bu soruların cevabını hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama seni burada farklı kılan benden şu oluyor sadece. Sen hislerine çok anlam yüklüyorsun. Diyorsun ki ya ben hissedemiyorum. Yani Allah'ın beni affettiğini hissetmiyorum. Burada duyguya çok odaklısın. Ama arkadaşlar dinde böyle bir şey yok ki. Yani önemli olan dinimizde o af kapısına yönelmek. Senin o kapıdan geçmen için emin olman gerekmiyor. Böyle bir duygu şartı yok. Ben de emin değilim, sen de emin değilsin. Ama senin kaygı seviyen çok yüksek. Emin olmamak senin için daha dayanılmaz bir halde. Yani sen bunu tehlike olarak adlandırıyorsun. Yani belirsizlik varsa tehlike var demektir. Ama bu doğru değildir. Yani bizim duygularımızı bu kadar yüceltmememiz lazım arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, merhameti duyguyla ilgili değil, durumla ilgilidir arkadaşlar. Yani biz o af kapısına gittik, oraya yöneldik. Önemli olan bakın budur. Ben o kapıdan geçtim mi, geçmedim mi? Bunu bilmiyoruz. Bakın bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bunun şartı da şu değildir, emin olmak. Yani ben affedildiğimi hissetmiyorum. Allah'ı kendime yakın hissetmiyorum. O zaman ben affedilmedim kesin. Bu bilgi nereden geldi sana? Böyle bir şey yok. Böyle bir duygu şartı yok. Yani bizim bu duygularla barışmamız lazım arkadaşlar. Emin değilim. Bu rahatsız edici ama rahatsız edici bu duyguya tahammül etmem lazım. Benim bu duyguya tahammülümü arttırmam lazım. Hiçbirimizin sonu belli değil. Hiçbirimiz emin değiliz. Bunun üzerinde ama takılıp kalırsan evet kaygın gitgide artar ama bunun bir cevabı yok. Yani bu cevabı olan bir soru değil arkadaşlar. Allah beni affetti mi? Bilmiyorum.
Bilmiyorum ve bilmeyeceğim. Bunu bilebilmenin de bir yolu yok. Ve ben bu bilmeme haliyle barışmalıyım ve öylece kalmalıyım. Ama bu tabii ki kişiyi çok korkutuyor. Yani çünkü bilmemek, bir şeyden emin olmamak, bu çocukluktan gelen bir şeydir bu arada. Eşittir tehlike. Tehlike altındayım. Çünkü zihin devamlı emin olmaya çalışır. Ama konu dinse arkadaşlar lütfen gerçekçi olalım. Dinde böyle bir şey yok. Emin olma hali yok. Önceki videolarda huşudan bahsetmiştim. Yani kişi buna da çok yoruyor. O huşuyu hissedemiyorum. Allah'ın beni sevdiğini hissedemiyorum. Hayır. Şartı bu değildir. Mesele burada sadece yönelmektir. Burada bizim üzerimize düşen bir dini takıntıyla mücadele veriyorsak o emin olma halinin peşinden koşmayacağız. Zaten bu bir döngüdür. Hep de birbirini besler. Siz emin olmaya çalıştıkça zaten daha da emin olamazsınız. Bu böyledir. Yani bunun başka bir alternatifi yoktur arkadaşlar. Emin olmaya çalışmayacağız. Zaten olamayız. Hiçbirimiz olamayız. Bunu kabul edeceğiz. Yıkmamız gereken şu: belirsizlikle yaşayamam. Hayır. Belirsizlikle yaşayabiliriz. Yaşıyoruz zaten. Hepimiz belirsizlikle yaşıyoruz. Sadece toleransın çok düşük. Bunu arttırman lazım. Bunu nasıl arttırabilirsin? Kalarak, tepki vermeyerek. Çünkü beyin böyle öğreniyor. Beyin diyecek ki, aa evet, çok kaygılandı. Belirsizlikle kaldı. Bir sürü düşünce geçti zihninden. Acaba tövbe ettin mi? Tövben kabul oldu mu? Acaba samimi miydin? Acaba kalpten miydi? Acaba sen yalancı mısın? Acaba imanında bir zayıflık mı var? Gibi gibi. Bakın bir sürü bilinmezlik. Kaldınız mı o bilinmezlikle? Kaldınız mı o kaygıyla? Tamam. Tepki vermezseniz kaygı mutlaka düşecektir. Ve o bilinmezlik rahatsız edici ya. Ama bakın hepimiz için rahatsız edici. Bilinmezlik rahatsız edicidir. Dayanılmaz değildir ama. Bizim algımızı oraya getirmemiz lazım. Evet, bu çok rahatsız edici bir his ama ben bununla kalabiliyorum. Yaşamımı sürdürebiliyorum. O zaman beyin de bu rahatsız edici duruma alışacaktır arkadaşlar. Ve o tehdit algısı değişecektir. Belirsizlik eşittir tehlikedeyim, yıkılacaktır. Belirsizlik ama hayır, yaşamıma devam ediyorum, güvendeyim. Yani o ümit ve korku arasında kalma hali denilen şey bakın budur zaten. Yani biraz korku dediğimiz şey o bir kaygı, o bir bilinmezlik, bakın soru işareti içerir. Ama biz bilirsek bildiğin şeye artık inanman gereksizdir. Zaten onu biliyorsundur artık. Ama biz iman ediyoruz. Yani burada zaten bilinmezlik vardı. Emin olma duygusuna bağımlıyız arkadaşlar. Bunu kabul edeceğiz. Bunu kabul edeceğiz. Emin olmaya çalışıyorum. Hatta ben danışanlarımdan şunu duyarım. Ya keşke Allah benimle konuşsa ve beni affettiğini söylese. Bakın emin olma o kadar yüksek ki o ihtiyaç sanki yemek gibi, sanki su gibi. O kadar bağımlı ki kişi başka türlü tatmin olmayacak.
Peki ne önereceğiz bu insana? Diyeceğiz ki böylece kal çünkü asla emin olamayacaksın. Yani bu emin olamama halimizle barışmamız lazım. Bunu kabul etmemiz lazım. Bu kolay bir şey değildir. Kalp sıkışır, işte üzülürüz, mutsuz oluruz, kaygımız artar, ruhumuz daralır, ne yapacağımızı bir bilemeyiz. Bu noktada zaten gidiyoruz, işte kompulsiyon yapıyoruz, kontrol ediyoruz davranışlarımızı, niyetimizi, duamızı tekrar tekrar. Ama bunlar arkadaşlar dini açıdan bize bir şeyler katacak şeyler değil. Yani bunlar sadece aslında obsesyonumu besleyecek, dini takıntıyı besleyecek, isterseniz vesvese deyin. Bunu besleyecek davranışlar. Burada benim yapmam gereken zaten belli bir çerçeve var. Burada emin olmak gibi bir şey yok. Bu beklentiden çıkmam lazım. Ve benim bir dini takıntım olduğu için şu anda bir takıntı geliştirdiğim için emin olma ihtiyacım çok daha fazla. Ve geliştirdiğim bir takım eylemler var, davranışlar var. Beynime ben bunları öğrettim. Şimdi ben tek tek bu davranışları terk ediyorum ve bunları da emin olmama haliyle yapıyorum. Şimdi toparlıyorum arkadaşlar. Şöyle derli toplu bir şekilde anlatıp videoyu kapatacağım. Kaygılı insanın emin olma ihtiyacı daha fazladır. Yani belirsizliğe tahammül çok azdır. Konu dini takıntıysa bir sürü belirsizlik vardır. Buradaki belirsizlik işte Allah beni affetti mi, ben kalpten tövbe ettim mi, işte acaba Allah beni seviyor mu, sevdiği kullardan mıyım, cennete gidecek miyim? Bakın bunların hiçbirinin cevabı yok. Dini takıntısı olan kişi bunun peşine düşüp, bu bilinmezliği ortadan kaldırmak için bunun peşine düşüp türlü türlü eylemlerde bulunuyor. Tekrar tekrar dua etmek, namaz kılmak, kelime-i şehadet getirmek veya bir takım onay arayışları, insanları aramak, insanlara sormak. Bakın bunların hiçbiri dini açıdan bize artı kazandıracak şeyler değil. Bunların hepsi benim kaygımı besleyecek davranışlar. Bunu bir kabul edeceğim. Sonra diyeceğim ki ben bu bilinmezlikle kalmak zorundayım. Ama bu kişi için önce çok zor gelecek. Çünkü bilinmezlik eşittir tehlike. Bu çocukluktan gelen bir şey demiştik. Bunu da kas gibi düşünün arkadaşlar. Çalıştıkça gelişecek. Yani ben bilinmezlikle kala kala o bilinmezliğe karşı toleransımı artıracağım. Bunun başka bir yolu yok. Evet arkadaşlar, bu hafta benden bu kadar. İnşallah anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Vaktim kısıtlıydı. Böyle hızlı hızlı biraz anlatmaya çalıştım ama haftaya zaten devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.